Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Küresel ekonomik görünüm hakkındaki iyimserlik hisseleri yeni rekorlara taşırken tahvil getirileri F E D toplantısı öncesi geri çekiliyor. S and P beş yüz endeksi pazartesi günü yüzde sıfır nokta yedi ile beşinci işlem gününde de yükseliş kaydetti. Nasdaq'ta Apple, Tesla ve Facebook öncülüğünde yüzde bir nokta bir artıda günü kapattı. Sabah saatlerinde S and P beş yüz vadeleri yatay bir seyir izlerken Nasdaq vadeleri yüzde sıfır nokta üç yükseliyor. M S C I Asya Pasifik Endeksi Japonya ve Çin borsalarıyla ılımlı artışlar kaydediyor. Hafta sonu altmış bir bin doları aşarak rekor kıran Bitcoin ise elli dört bin altı yüz dolardan alıcı buluyor. Hali hazırda yavaş ilerleyen Avrupa'da Covid on dokuz aşılamasında aksaklıklar bitmiyor. Avrupa'nın üç büyüğü Almanya, Fransa ve İtalya, Oxford Üniversitesi ve AstraZeneca'nın geliştirdiği Covid on dokuz aşısının uygulamasını askıya aldı. Karar aşının kan pıhtılaşmasına yol açtığı iddialarının ardından geldi. Avrupa İlaç Ajansı Astra aşısının faydalarının risklere göre daha ağır bastığını belirtse de Perşembe günü aşının durumunu görüşmek üzere toplanma kararı aldı. Türkiye'de ise kabine toplantısının ardından açıklamalar yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Covid on dokuzla mücadelede yeni bir önlem kararı alınmadığını, şehirlere yönelik önceki kararların uygulanmasının sürdürüleceğini söyledi. Bugün Türkiye'de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki ve beş yıl vadeli sabit kuponlu devlet tahvillerinin ihalesi izlenecek. Amerika'da ise Şubat ayı perakende satış verilerinden ekonomik toparlanmanın boyutu takip edilecek.